Olay Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesine bağlı Taşarası köyü yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Siirt'ten Beytüşşebap ilçesine giden kamyonet, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu Habur Çayı'na uçtu. Korucuların ve çevredeki köylülerin müdahalesiyle araçta bulunan Mehmet Ali Kaya, Hasan Tamer ve Hüseyin Kaya bulundukları yerden çıkartıldı. Köylüler hafif yaralanan ve ıslanan şahısları kendi arabalarıyla evlerine götürüp ısınmalarını sağladı. Haber verilmesi üzerine bölgeye yüz on iki acil sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Buraya gelen ekipler yapılan ilk müdahalenin ardından yaralıları ambulanslarla Uludere Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Kaza meydana geldi ve bizim korucuların haberiyle bize haber vererek biz olay yerine gittik. Olay yerine gittiğimizde üç tane vatandaşımız kaza yapmıştı. Dere yatağından çıkmıştı. E, güvenli bir ortam oluşturduktan sonra bu vatandaşları bizim eve götürerek e, sağlık ekiplerine, jandarma ekiplerine haber vererek ilk müdahaleyi orada yaparak gönderdik ilçe, ilçe devlet hastanesine.